Merhaba Emrullah Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz Sivas'a. Emrullah Karakuzu ismim. Yine Sivas'ın Gürün ilçesinde doğdum, büyüdüm ve 2004 yılından beri de Sivas'tayım. Okulumu Sivas'ta tamamladım. Daha sonrasında iletişim sektörüne başladık ve yaklaşık 15-16 yıldır da bu sektördeyiz. Öncelikle farklı firmalarda, yani global bir firmanın dağıtım merkezinde yönetici olarak çalıştım en son. Daha sonrasında kendi iş yerimizi açarak hizmet vermeye başladık burada.
Artık zirveye gelip neden kendi iş yerim olmasın dediniz.
Zirveye gelip <laughs> kesinlikle, kesinlikle öyle.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizler müşteriye neler sunuyoruz? Çeşitlerimiz nelerdir Emrullah Bey?
Burada iletişim sektörüyle ilgili her şeyi bulabilirler. Telefon, ikinci el, sıfır telefon, ikinci el telefon, aksesuar çeşitlerimiz, yine kırılmaz cam çeşitleri, ses topları. Yani iletişimle aklına gelebilecek her şeyi burada alabilirler. Yeni hat olsun, numara taşıma olsun, ev interneti olsun, hat üzerine cihaz tanımlama, bunların tamamını mağazamızda gerçekleştirebiliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Aslında gerçekten cıvıl cıvıl her renkten telefon kaplarına varana kadar görebiliyoruz burada. Teşekkür ediyoruz. Peki bizler telefon tamirinde ne gibi arızalarla karşılaşıyoruz ya da sizler ne gibi arızalarla ilgileniyorsunuz?
Yani aslında telefonla ilgili tüm tamir işlemlerini gerçekleştiriyoruz. En çok gelen ne derseniz tabii ki düşürme sonucu ekran kırılmaları. Ekran kırılmalarını garantili bir şekilde, 6 ay garantili bir şekilde yapabiliyoruz. Diğer tüm arızaları da yine iş yerimizde onarabiliyoruz, yapıyoruz.
Peki ikinci el telefonlarımızda da aynı şekilde garantimiz bulunuyor mu bizlerin?
Kesinlikle ikinci el telefonda da garanti verebiliyoruz. Zaten garanti süresi dolmamış olan telefonları genelde alıp satıyoruz. Temiz ürün alıp temiz ürün satmaya çalışıyoruz.
Müşteri memnuniyetine de önem veriyorsunuz diyelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizler ikinci el telefon satın almak istesek aslında bir kullanıcı olarak neye dikkat etmeliyiz?
Yani öncelikle faturası olması çok önemli. Telefonun nasıl kullanıldığı çok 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 önemli. Bir de güvendiğimiz yerden genelde alışveriş yapmamız çok önemli. Diğer türlü ne ile karşılaşabiliriz? Çalıntı telefon olabiliyor. Mesela en çok rastladığımız bunlar zaten. Telefonun içinde arıza olabiliyor. Hani satıcılar satayım gitsin tarzında çok başımıza geliyor. Bu tarz şeylere dikkat etmek lazım. Telefonun temiz kullanılmış olması çok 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 önemli. Bir de firmanın garanti verip vermemesi çok önemli.
Evet, dediğiniz gibi ben de şunu eklemek istiyorum. Orijinal parça kullanıyorum deyip orijinal parça kullanmaması da aynı şekilde dikkat etmemiz gereken konular arasında diyelim.
Tabii.
Peki teknolojinin ilerlemesiyle insan ilişkilerinin ilerleyişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle. Maalesef bu kanayan yaramız. Gençler artık tamamen aile bağlarını kopardılar. Yani büyük Saygısı çok kalmadı gibi diyeyim. Yanlarına gidemiyorlar. Yani özledikleri zaman, görmek istedikleri zaman bir görüntülü görüşmeyle işi hallediyorlar. Yani böyle bir sarılıp aile kokusu almayı artık maalesef unutmaya başladık. Bu da kanayan yaramız.
Evet, gerçekten dediğiniz gibi aslında bu güzel anlarımızın yerini bir tık görüntülü konuşmalar ve telefonlar aldı diyebiliriz. Ve şu an çok küçük yaşlardaki bebeklerin veya çocukların elinde de saatlerce aslında ekrana maruz kaldıkları da oluyor diyelim. Peki bizlerin farkı nedir? Neden Emrullah Bey ve TURKUAZ İletişim'i tercih etmeliler?
TURKUAZ İLETİŞİM her zaman az önce de bahsettiğimiz gibi satmış olduğu her ürünün arkasında kesinlikle duruyor ki şirket politikamız budur zaten. İkinci elde sıfır zaten malum garantili, zaten firma garanti veriyor. İkinci ellerde de biz temiz ürün alıp satıyoruz ve kesinlikle bizim için müşteri memnuniyeti ticari gelirin kat kat üstünde.
Teşekkür ediyoruz. Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli bilgileriniz için deyip izninizle izleyicilerime dönüyorum. Evet efendim, siz de artık bu iletişim konusunda ve telefon gibi hem tamiri olur hem satın almak istediğiniz olur. Artık Sivas'ta yeri biliyor, kime danışacağınızı biliyorsunuz diyelim. Bugünkü durağımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.